Bu durumda davalıların önce davacı sanık, sonra da tanık sıfatıyla ifadelerinin alınmasını öneririm.
Bizimkisi çok kuvvetli canım. Bak ne güzel bağladı.
Önerinizi kabul ettiğimiz takdirde bir tanık ifade verirken, aynı zamanda davacı sanık olan diğer tanıklar duruşma salonunda kalacak ki bu da sakıncalı olur.
Tabii efendim. Uygun görürseniz şöyle yapalım. Bir tanık ifade verirken diğerleri salondan çıksın.
Efendim izin verirseniz...
Buyurun.
Bizce sakıncalı efendim. Tanık olarak dışarı çıkarılabilirler ama davacı sanık olarak içeride kalmaları gerekir.
Bu da doğru.
Bizim ne olduğumuz belli değil.
Yaz. Gereği düşünüldü. Tanıkların duruşma salonuna tek tek alınarak ifadelerinin alınmasına, bu sırada diğerlerinin dışarıya çıkarılmalarına, sonra alınan ifadelerin davacı ve sanıklara topluca okunarak ifadeler hakkında bir diyeceklerinin olup olmadığının sorulmasına karar verildi. Cemil Çakmak.
Buradayım efendim.
Peki oğlum. Tamam, ötekiler çıksın.
Baba, baba ne soracaklar?
Göreyim seni aslanım. Döktür. Korkma. Tamam mı?
Tamam baba.
Ne diyor bu oğlan acaba şimdi?
Hiç, ne diyecek? Yalan konuşacak tabii. Doldurdun çocuğu.
Sen doldurmadın sanki bunları.
Ahmet amca bana vurdu. Tekme attı.
Baban da ona vurmuş. Burada öyle yazıyor.
Vurdu ama onlar büyük. Beni korumak için. Ne vuruyorsun lan küçücük çocuğa dedi.
Adalet yerini bulur arkadaş. Bak nasıl kazanacağım davayı.
Kazan da ondan sonra konuş.
Hüseyin kızı Duriye Oğuz.
Seni çağırıyorlar avrat, yürüsene.
Ne diyeceğim ben şimdi?
Hadi yürü, bunca zamandır öğrenemedin mi ne diyeceğini?
Aferin benim aslanım. Tırmıkla üstümüze yürüdü diyeydin. Katiller parçalıyorlardı bizi.
Gördüm tabii. Gözümden görmedim mi? Vallahi gördüm, billahi gördüm.
Mahmut kızı Nazlı Çakmak.
Ay güzel Allah'ım, sen bana kuvvet ver.
Ne oldu kız?
Dilim damağım kurudu. Ahiret sorusu soruyorlar.
Salaklaşma avrat. Hiç şaşırma. Ağzına geleni söyle.
He.
Korkma hadi. Korkma maşallah.
İki bir galibiz.
Ne olmuş davarlarımız iki tane lahanalarını yemişse? Hemen dövmek mi lazım? Elleri kırılsın, vicdansız insanlar.
Sanık olayı saptırıyor efendim.
Unutmayın, kendisi hem sanık hem davacı.
Davacıyım, elleri kırılsın.
İfade mi veriyorsun, beddua mı ediyorsun hanım?
Bugün bu dava bitmez.
Hayırlısıyla şuradan bir kurtulsak kurban keseceğim vallahi.
Ne anlatıyor bu seninki?
Hakikatleri olduğu gibi. Yalan konuşmaz benim avradım. Yaktım çıranı.
Ay.
Ahmet kızı Kezban Oğuz.
Babacığım sen de gel.
Korkacak bir şey yok kızım, korkma. Gel, gel.
İyi ki avukat tutmuşsun. Hep bizi konuşturuyorlar.
Sen de kırk yıllık mahkemeci kesildin başımıza.
Dursun şunu cişe tut.
Ya sıramız gelirse?
Baba ben acıktım.
İyi, acıktınsa tahtaları kemir, hadi bak.
Gel kızım gel.
Babamı da dövdüler, beni de dövdüler.
Çıkar çocuğu.
Ağlama kızım, korkma, hakim amca kızmasın. Gel.
Yusufoğlu Cemşit Çakmak.
Sus kızım, ağlama, sus bakayım.
İçeride dövüyorlar mı baba?
Şimdi ben döveceğim ha, hadi yürü bakayım. Yahu eşek kadar oldu, neredeyse askere gidecek, hala ödlek.
Şey, ben hiç sevmiyorum bu mahkeme işini, elim kolum uyuşuyor vallahi.
Az kaldı baba, sık dişini. Bak hakim jet gibi çalışıyor.
Ahmet kızı Nazmiye Oğuz.
Ne çabuk çıktın lan.
Hakim doğru konuş dedi baba.
Sen ne dedin?
Olduğu gibi anlattım.
İyi bok yedin. Hadi yürü.
Yalan mı konuşsaydı?
Ay, Of,
Ne oldu ana? Dur.
Ana?
Ay, hayırlısıyla şuradan çıkıp gitsek öleceğim çarpıntıdan.
Selamioğlu Dursun Yılmaz.
Ay, Ay.
Tut enişte.
Ne oldu kız?
Hiç.
Ne demek hiç? Yoksa dilini mi yuttun?
Rahat bırak çocuğu. Kendin gibi yalana alıştırma. Ne yayıldın öyle? Alsana şu çocuğunu.
Gel bakayım sen bana.
Bizimkisi tamamen nefsi müdafaa efendim. Evet, kavga ettik. Yukarıda Allah var. İtmedik demem. Fakat mecburiyetten.
İfade kasıtlı olarak karıştırılıyor efendim. Böyle subjektif suçlamalarla davayı aydınlatmak mümkün değil.
Neyin olur bu Yunus Çakmak senin?
Eniştem olur hakim bey.
Hadise sırasında neredeydin?
Evdeydim efendim. Gürültüye koştuk.
Sopayla mı vurdun?
Tövbe, sopa almadım elime.
Her şeyi olduğu gibi anlat. Bak yoksa tutuklarım. Objektif.
Olduğu gibi anlatıyorum efendim. Objektif.
Hep senin sivri zekandan geldi bunlar başımıza. Al işte bak, adam kalpten gidiyor.
Alıcı şakaklarını ovuştur, iyi gelir.
Yusuf kızı Hatice Oğuz.
Ay ben ne yapacağım şimdi? Şu yaşıma kadar ne mahkeme bilirim ne karakol.
Telaşlanma ana, gel. Gel hadi gel.
Aman teyze vızvızlanma, hakim çok sinirli. Tutuklar mutuklar da. Heh. Ne oldu baba? Enişte bir hap map yuttursak?
Lan bilmediğin hap yutturulur mu? Baksana adam zaten hapın Allah'ını yutmuş.
Tertemiz oğluma iftira ediyorlar. Biz kimseyle hırgür etmeyiz. Köyde bizi herkes bilir. Daha hiç jandarma karakol görmedik. Altmışımdan sonra şu başıma gelene bak. <laughs>
Sakin ol hanım, benim sorularıma cevap ver. Kim kime vurdu?
Verin, verin. Ben ne bileyim, vuranın gözü kör olsun inşallah.
Efendim bir noktanın aydınlanmasını istiyoruz. Hanımın oğlu Ahmet Oğuz, müvekkilimin oğlu Cemil'e tekme ve tokat atıp küfretti mi, etmedi mi?
Ne diyorsun Hatice Hanım buna?
Ne diyeyim? Sebep olanların Allah cezasını versin. Ay anam, ay başım, bana sormayın, bana sormayın hiçbir şey. Ay.
Doktor çağırın.
Doktor, doktor var mı?
Aramızda doktor diye biri yok.
İçeride kadın bayıldı.
Ne?
Anam!
Anam!
Ya bunlar da bayıltana kadar soruyorlar be. O gün soruşturma akşama kadar sürdü efendim. Önce davacı olaraktan, sonra sanık olaraktan, daha sonra tanık olaraktan girdik çıktık.
Kimsede asap sinir namına bir şey kalmadı tabii.
En çok da o senin bilmiş avukatın yüzünden. Aman işi bir karıştırıyor ki. Usul hakkında efendim, yok çelişik ifade, anamızı ağlattı yani.
Seninki çok doğru duruyordu da... unuttun otel odasında çocuklarla sürünmemizi.
O nedir?
Ahmet Ağa daha iyi anlatır.
Ee, anlat şunu be!
Bunlar efendim, o büyük sorgu sualden sonra bize bir süre hiç dokunmadılar. Ahmet'le ben mahkemeye gidip geliyor ama çocuklar rahat. Tam avukatlara Allah sizden razı olsun diyeceğiz. Bizimkisi celsenin birinde kalktı.
Kalkmaz olsun.
Dur be, lafımı kesme. Efendim dedi. Dava sanıklarının sekiz tanesi on beş yaşından küçük olup bunların işledikleri suçun... Neydi o?
Farik ve mümeyyiz.
Heh. İşledikleri suçun farik ve mümeyyizi bulunup bulunmadıklarının sağlık kurulunca tespitini isteriz dedi, oturdu. Bunun avukatı da kalktı, sanki anlaşmışlar gibi, aynen onaylarız dedi. Fırladık. Aman hakim bey dedik. Elinizi ayağınızı öpelim. Etmeyin. Bizi heyete göndermeyin. Hakim dinlemedi. Rapor alınacak diye kararı bastırdı.
İlle de şey olacakmış. Farik ve mümeyyiz.
Adı batsın.
Bende üç, Dursun'da iki, bunda üç çocuk, vardık mahkemeye.
Tam rezillik.
Hem ne rezillik. Çocukların kollarına damga basıp, ellerimize mühürlü birer zarf tutuşturdular. Hadi bakalım heyeti sıhhiyeye. Şehre indik. Otel odalarında tam on beş gün çocuk pışpışla, karınlarını doyur, altlarını giydir, çişe tut. Avrattan beter olduk yani. <laughs> Farik ve mümeyyiz raporlarımızı aldıktan sonra efendim, araya adli tatil girdi. Tatil oldu, oh, iki ay kemiklerimiz dinlendi vallahi. Tatilden sonra avukatlar keşif icat ettiler. Hadisenin yerinde tespiti gerekmiş. Herifler rahat durmuyor ki. Mahkemede keşif yapılmasını uygun buldu, karara bağladı.